Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size modlu Survivor modları Part 3 çekeceğim. Hayvan modu olacak. Arkadaşlar aşırı güzel bir mod. Ne arıyorum derseniz hayvan arıyorum arkadaşlar. Evet. Düştüğümüz hallere bak, hayvan arıyoruz cidden. Heh. Hayır lan, bunlar değil. Arkadaşlar modlu Survivor dedim. Neden derseniz ortalıkta hayvan olabiliyor. Yalnız bu taraflarda neden hayvan yok? Ben bir kere daha bu modu yapmıştım. Ya yapmıştım derken oynamıştım. Sizden habersiz. Allah. İşte bayağı bir hayvan vardı. Doluydu her yer. Arkadaşlar etrafta hayvan görürseniz korkmayın. Bu modun bir şeyi. Getirdiği bir şey falan. Yayın alıyoruz değil mi? Alıyoruz. Arkadaşlar hayvan aramayı boş verelim. Ben size göstereyim. Arkadaşlar burada 3 tane farklı et geliyor. Hayvanların içinden çıkan etler bunlar. Yumurtaya geliyorsunuz. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Bir dakika. Bu ne lan? Çağır mı? İlk defa çağır geldiğini yazdım. Bir dakika neyse. Boş verin şunları. Biz şeye geçelim. Nerede lan bu? Arkadaşlar burada ne diyor? Çağır çapulcu. Burada spawn mouse. Spawn yazanlar bizim modumuzun şeyi. 1000 tane arkadaşlar. Oh, maşallah bak 1000 tane hayvan var. Bitti mi bitmedi. Altta bitti. Bakalım. Allah rahmet eylesin, bu ölecek. Şimdiden maalesef. O zaman onun kardeşini buraya koyalım. Bunun çocukları da olabiliyor küçük olarak. Sığ ölmez inşallah. Yani bir garip ama. Bak bu direniyor ölmek için. Sen nesin lan? Ha, ayıymış bu. Gözleri bir garip. Ha, ölüyor. Bu sen misin oğlum? Bunu anlamadım. Kurbağa. Mouse, fare hiç de sevmem. Şeytan hayvan. Evet. Bir bakalım daha nelerimiz var. Bunlardan biraz işte. Ha, bunlar çapulcu falanmış. Bu yumurta bir garibe benzediği için ben bunu aldım. Neyse ben en iyisi. Bunlar bizim değil mi? Spawn, evet. Neyse. Şu neymiş? Jaguar. Lan. Ya yapma ya. Şimdi iki tane. Ben bu... Of, üç tane oldu lan. Bunların hepsine gerçekten dayanamıyorum nedense. Ama onlar ölmese. İşte böyle çok güzel. Bu ne lan, yengeçmiş ha. Bu ne lan? Sen nesin? Sen nesin?
Ha, onlar laleymiş. Arkadaşlar sizin şansınız cidden yok bence. Çünkü ben bir tane video çektim, çekemedim onu. Hayvanın moduydu. Belki dağlarda olur. Arkadaşlar her yere hayvan kaynıyordu, hayvan. Heh. Ornitorenk. Ha hayır, ornitorenk değilmiş. Gördüğünüz gibi buraları kazıyor. Kaz yine. Şu kırmızılar değil, bu kazıyor. Çünkü bu köstebek. Gördüğünüz gibi. Üstüne arkadaşlar şanslısınız dedim ya. Özür dilerim. Çok şanslısınız maşallah. Allah, ortalık hayvan kaynamaya başlıyor yine. Yavaş yavaş sanki. Neyse. Adet mi? Of, şahinler. Evet, şahin diyorum, kartal. Nasıl olur? Gel lan buraya. Adetimi bilirsiniz. Ben fazla uzun videolar çekmeyi sevmem. O yüzden buradan bir deve alalım. Deve. Ent. Lan ent şey de mi var? Karınca. Duck. Kuş. Görmediğim şeyler var. Arkadaşlar deve vardı, deve. Arkadaşlar develer falan da var. Üstüne binebiliyorsunuz. Haberiniz ola yani. Sinek, yılan. Tabii ki de çoğunu kullanamadım. Çekmeye çalışırken de. Çünkü o kadar fazla mesela monkey göstermedim, maymun. Sanki İngilizce testi yapıyorum. İngilizce de o kadar kötü. Ya be aga yapma ya. Bunu deniyorum ben. Bazı hayvanlar çalışmıyor. Yılan. Bu ne? Ay sen nesin, ben sana vurmaya kıyam. Yılan geçsem bunu ısırır mı? Bu kobra yılanı, kobra. Bu ne? Bu minnacık şey lan, bu ne? Örümcek mi karınca mı belli değil, neyse. Burada ent yazıyor. İnşallah ent karınca demektir, yoksa kendimi rezil ederim. Neyse. Galiba bir videonun daha sonuna geldim. Gördüğünüz gibi burada da hayvan olmuş lan. Neyse. Galiba bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Mükemmel bir mod. Linkini bırakıyorum. İndirmesi gayet kolay. İndiremediğiniz bir yer olursa bana söyleyin. Belki çözerim. Ha bu arada bunu söyleyeyim. Aa bak kertenkeleler. Ben bir kere bunu denedim arkadaşlar. Ya dedim ya, denedim falan. Arkadaşlar yumurtalar siyahtı. Böyle bir durum olursa dünya açıyorsunuz ya. Bunların hepsini siyah düşünün bu yumurtalar. Silin abi. Dünyayı silin. Yeni bir dünya açın. Modu yeniden ekleyin. Çalıştı bende. Sizde çalışır mı bilmem, inşallah çalışır. Sağlıcakla kalın efendim.